Günaydın büyük şehir. Bu sabah gözümüzü gece yağan sürpriz kara açtık. Şehir sakinleri kar bu gece erimeden önce onun keyfini çıkarıyor. Ben hava durumu sunucunuz Ronald Federman.
Kara köpek seni.
Ay canına, şampiyonlar gibi karşıladın dostum. 14. kez oynamaya hazır mısın?
Olabilir. Kendimize rakip bulmamız yeterli. Bakalım robot uşağı oynamayı öğretebilecek miyim? Vasquez, beni kurtardın. Korumaların bir tanesisin.
Seni korumak benim görevim Usta Remi.
Vasquez, bizimle oyna lütfen.
Hayır.
Kara köpek seni.
Usta Remi'nin korumasıyım. En yumuşak kar topuyla bile olsa ona herhangi bir şekilde zarar vermek görev ihlalidir.
Remi, konuşalım mı?
Ananas.
Vasquez'i oynamaya nasıl ikna edeceğimizi buldum. Koruman olduğu sürece minik bedenini korumak zorunda değil mi? Öyleyse kov onu.
Ne?
Şşş, onu geçici olarak kov. Kartopu savaşı yapmaya yetecek kadar. Sonra yeniden işe al, tamam mı?
Bu çok mantıklı. Ona iyi haberi vereceğim.
Ver canım dostum.
Vasquez, Vasquez kovuldu.
Ne? Ne?
Vasquez, sorun yok. Kartopu savaşı bitince yeniden işe alacağım.
İyi bir oyun olursa.
Evet, iyi bir oyun olsun. Kendini tutma sakın, duydun mu?
Evet Usta Remi, seni çok iyi duydum.
Yaşasın!
Ne oluyor lan? He?
2'ye karşı 1. Onu lime lime edeceğiz. La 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 la. <laughs>
Usta Remi iyi bir oyun istiyorsa ona iyi bir oyun yaşatacağım.
Gökyüzünden beklenmedik bir biçimde doğanın pamukları yağdı. Çok harika değil mi?
Ananas.
Son dokunuşu yapıyorum.
Çok güzel oldu Til.
Onun ismi Margaret.
Ne kadar komik.
Beğendim.
Yapılacak listesi yap.
Ne yapayım?
Ah, damlıyor.
Tilly, Margaret'ın hayatı tek bir günlükse dolu dolu geçmesini sağlayalım. Hareketli.
Aslında olur.
Şu listeyi bana ver hadi. Ona hayatının en güzel son ilk gününü geçirteceğiz. Gidelim.
Tamam. Bu 1, 2, 3 ve işte artık hazırız. Pekala, gözün Vasquez'in üstünde olsun. Heh, yanlış gördüm.
Cricket, iyi misin? Vasquez mi? Nerede bu?
Remi, hayati organlarını koru.
Yapamam. Çok fazlalar kilodumun içine giriyor Cricket.
Tamam dostum, dayan. Bir fikrim var. <laughs> Vasquez, mola!
<laughs> Kandırdım.
Ne kadar komik.
Cricket şurada.
Ha, kandırdık Vasquez.
Aa!
Nine?
Ne oluyor lan?
Nerede o?
Ananas.
Hayvanat bahçesi. Kutup ayısı görmeye kim hazır?
Kutup ayısı gösterisinin başlamasına 5 dakika.
Ne yapayım?
Cricket, saatlerdir koşuyoruz. Nefeslenmek için dursak ya.
Olur, tamam. Vasquez'le iyice arayı açtık sonuçta. Ha, birazcık ha.
Birazcık uzanalım.
Ha dostum, duyuyor musun? Kalbim güm güm atıyor.
Evet, benimki de.
İnanmıyorum. Remi kaç! Ha!
Otomatik pilot devrede.
Karzuka.
Affedersiniz.
Vasquez, işe alındın. Dur lütfen.
Duydun mu dostum? Seni geri istiyor. Her şey normale dönebilir.
Görmüyor musun? Biziz. Vasquez, bizi duymuyor musun?
Vasquez böcekleri ezer.
Zıvanadan çıktı.
Olamaz, bir canavar yarattı.
Merhaba Vasquez.
Gerçekten mi? Burada yürüyoruz.
Ne oluyor lan? He?
Hoşça kal Vasquez.
Şimdi ne yapacağız?
Ananas.
Tamam, yapılacak çok iş var. Margaret'ın pizza partisi ne durumda?
Son dilim üstünde çalışıyoruz.
Demek yuvaya dönmüşler. Hedef bulundu. Ne?
Şapşal.
Çok ayıp.
Bu durumda...
Bizi görememen için giysilerimizi çıkardık ve vücut ısımızı düşürmek için karın içine gizlendik.
Çünkü biz zekiyiz.
Ve artık işin bitti.
Ha?
Evet. Sonunda bitti. Kazandık.
Ne oluyor lan?
Remi!
Cricket!
Kaç!
Vasquez dur!
Vasquez böcekleri ezer.
İyi, kazanamayacaksam ben de kaybederim.
Ha?
Bu buna bir son verecekse yap hadi. Bitirelim şunu.
Ha? Ne?
İyi bir oyun istedim. Şimdi istediğimi yerine getir. Hadi buradayım.
Vasquez böcekleri ezer. Vasquez böcek... Usta Remi? Oh. Aa, Usta Remi, ne yaptım ben?
Vasquez döndün.
Aa, beni affedebilecek misin?
Ananas.
Vasquez, tekrar korumam olur musun?
Ananas.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Ananas.